Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber Age of History 3 oynuyoruz arkadaşlar. Tabii ki neredeyse herkesin ilk başladığı ülke Türkiye olduğu için arkadaşlar Türkiye ile oynayacağız. Şimdilik zorluklarımız şey olsun. Şimdilik şeylerimiz falan normalde olsun. Sonraki zamanlarda da efsaneviyi alırız. O halde ne bekliyoruz? Haydi başlayalım. Şimdi Türkiye olarak başladık. Benim oyun başlar başlaması yapmayı çok istediğim bir şey var. Orada Kıbrıs adasını ele geçirmek. Hızlıca başlayalım Kıbrıs adasını ele geçirerek. Gel bakalım. Oo. Adamlar Rus. Lan siz ne ara iyi ilişkiler kurdunuz lan dünyayla? Tövbe estağfirullah. Ama şey yetmiyor, diplomasi puanı. Doğru. Rakip seçelim hemen kendimize. Şimdi İran'ı müttefik olarak almayı düşünüyorum. O yüzden İran'ın şey almayacağım. Yunanistan, Çek ve Hollanda. Tamamdır. Şimdi Kuzey Kıbrıs. Kimse gelmiyor değil mi? Yanlışlıkla nükleer bombaya bastım. Tamamdır. Kimse gelmiyor. O halde savaşımızı ilan edelim hemen Kıbrıs'a. Evet, savaşımızı ilan ettik. Hemen şuradan dikkatli ilerleme yerine doğrudan saldırı. Danışmanlarımız yokmuş. İnovasyon danışmanı olarak aylık araştırmayı alacağım. Tamam. Hemen becerisini de geliştirelim. Burada üretim verimliliğinden din dönüştürme maliyeti. Çünkü din dönüştürme maliyetleri çok fazla oluyor bildiğiniz üzere. Burada da el bakımı ve istihdam süresini azaltan bir danışman atıyorum. Şimdi biz doğrudan saldırıdayız. Evet. Evet, Kıbrıs'ı yani bildiğiniz üzere her zaman zaten Türkiye bildiğiniz üzere her ama her zaman nedense ya Kıbrıs adası tamamen eline geçiriyor ya da Kıbrıs adası tamamen vasallaştırıyor. Biz 2400 kayıp vermişiz. Onlar 7500 kayıp. Hiç savaş yorgunluğu almamışız.
Hemen Kıbrıs alalım. Üstüne de para alalım biraz. Tamamdır. Yani şimdi buraya bakalım bir şey gelecek mi? Hemen ilişkilerimize zarar verelim. Tamamdır. Şimdi kimse geliyor mu? Gelmiyor. Hemen savaş ilan et. Gel. Buraya ne inşa ediliyor Kıbrıs'a? Belediye binası, kale, müze, üniversite inşa edilmiş. Abo. Hemen şunu başlatalım abicim. Görevlerden araştırmayı arttırın görevi. Eğitim belirlerinden buna veriyorum. Hemen evet, yanlış yere gönderdim. Yendik. Tamamdır. Kıbrıs'ı da yendik. Hemen Kıbrıs'ı da alalım. Ve evet, bütün Kıbrıs'ı aldım. Hemen ordumu yeniden Ankara'ya çekeyim. Burada asimilasyon ve din dönüşümlerimi tamamlayayım. Hemen hızlıca. Tamamdır. Şimdi başlattık. Onlar tamamlanacak. Şimdi bu ikisi müttefik olmuş mu? Çoktan. Çoktan. Şimdi benim korktuğum şey şu. İran her zaman Azerbaycan'ı ele geçiriyor. Şimdi ben Azerbaycan'la iyi ilişkiler kurmak istiyorum. Mesela savunma paktı. Neyden çok yiyoruz? Temelde ilişkilerden yiyorum. Ya ilişkileri güzelleştiririm. Onda sıkıntı yok. Savunma paktı oluşturup İran'ı def edebiliriz de çok zor işte. Neyse, ben Kıbrıs adamı aldım, işime bakarım ben. Birazcık ordu basıp Suriye'yi de ele geçirmeyi düşünüyorum. Bu oyunda eğer arkadaşlar çok fazla beklersiniz, Yunanistan önünüze 50K'lık bir ordu çıkarıyor. Yani 2050 senesine kadar önünüze 50.000 kişilik bir ordu çıkarıyor. Yani çok büyük bir ordu. O yüzden Yunanistan'ı biraz daha fazla orduyla alacağım. Oha, ikisi de bende saldırmazlık paktı istiyor. Tamam, kabul edelim. Normalde bir tane saldırmazlık paktımızın olması lazım. Fakat iki tane var. Saldırmazlık paktımın. O çok iyi. Çok iyi. Şimdi hemen hızlı İsrail benimle ilişkilerini kötüleştirmiş. Hayırdır? Hayırdır İsrail sana?
Zaten bak gittiniz. Filistin'in kentlerini ele geçirdiniz. Ele geçiririm seni. Mısır hadi gali ne zaman ele geçireceksin şu İsrail'i? Tabii ki bildiğiniz üzere Mısır her zaman İsrail'i ele geçiriyor. Filistin'le de evet söylememe gerek kalmadı. Lübnan benimle bir ittifaklık istiyor. Olabilir. Olabilir dememin nedeni en azından hiç yokluktan iyidir bir şey ama kabul etmeyeceğim. Araştırmayı hızlandıralım. Şimdi ittifaklar haritasında baktığımız zaman oha. Tek benim mi şeyim yok lan ittifakım? Oha, neredeyse bütün dünyada tek benim yok, Kanada var. Bir müttefik olmayan bir Kanada var. Hemen hızlıca bakalım. Kaçıncı sırada bunlar? 12. Uzaklıkta dinden yiyorum. Uzaklık eksik. Kanada ile acayip zor ya. Of, of. Neyse. Neyse. Şimdi kaç paramız varmış? 3600. O zaman bina inşa edelim biz. Araştırma maksimum mu? Evet, maksimum. Aa, doğru lan, bunları verecektik. Altına verelim bunları. Medeniyet mirası olarak ekonomik patlamaya veriyorum. Başkenti arttırıyorum. Yüce mahkemeyi maxlıyorum. Askeri akademiye 3 yapıyorum. Generaller için askeri akademiyi 2 yapıyorum. Şimdi hemen geçelim. Tam hiç kalmamış. Bir dünya harikası olarak Sofya'yı inşa edeceğiz. Ayasofya Camisi. Hemen inşasına başlayalım. Ayasofya'nın da din dönüşüm işlemlerimize gerek yok. Reformu benimse, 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 benimsiyorum bunu. Ve 13. sıraya kadar ilerledik. Çok iyi yükseldik. Şimdi ben biraz daha bir başkente vermeyi düşünüyorum.
Hemen hızlıca ufak ufak. Tamam. Ay para yetmedi. Hadi tamam, 78 gün kala yakaladım. Hoppala. Ayasofya inşa edildi. 39 bu katlık bir gelirimiz var, harika. Yani orduya verdiğimiz parayı düşürelim. Hemen oyunumuzu kaydetsin. Evet. Hemen araştırma giderlerine şöyle bir para vereceğim. Şimdi iyi, hadi kabul edeceğim ya. Çünkü hiç yokluktan iyidir en azından. Hemen geliyorum, burada akademi inşa edeceğim. Hemen şöyle para yetmedi. Biraz fazla bir akademi inşa edeceğim. Bazı kentlere. Hadi bakalım. Tak. Hemen şu Beyşehir'e de inşa edeyim. Tamamdır. Bu kadar yeter. Şimdi başkent ekonomi yap, başkent büyümesi. Kent büyümesine veriyorum. Burada büyüme oranı yatırımı yapıyorum ki daha fazla araştırma yapabileyim. Tamamdır. Görevimiz var. Bomba sığınağı teknolojisini araştırdık. Askeri kuvveti arttırıyorum. Görevlerimiz varmış. Tüm danışmanları rehin al. İttifak oluştur görevi. Hemen bir bakalım buradan. Yine altına veriyorum. Mevcut medeniyet puanlarından yine ekonomik patlama. Ondan sonra başkente yatırım yapmaya devam ediyoruz. Çok iyi. Kaç? 82 araştırıyoruz. Maksimum mu? Oo, maksimumun üstünde. Maksimumun üstünde araştırıyoruz. Nasıl becerdik lan biz bunu? He, tamam lan, ben şu 8 ile 2'nin yerlerini değişik olarak gördüm. İlişkilerimiz nasılmış bir dünyayla? Hadi. Oo. İtalya ile güzel ilişkilerimiz var. Yani İtalya ile bir müttefiklik düşünebilir. Ama benim müttefikim var. İtalya'nın da vermiş. Almanya ile. Almanya şu anda hazır. Dünya birincisi ve en büyük cam üreticisi.
Ama işte bir tane sadece bir başkentleri var. Bir de benimkine bir bakalım. Hemen hızlıca. Burada benimki 8, 3, 2. Yani ben şu anda Almanya'ya gitsem Almanya'yı mağlup edebilirim. Yanlışlıkla buraya girdim. Hemen diplomasi kaç? 83 teknoloji, benim kaç? 83. O kafa kafa. Kafa kafaya. Oha Hırvatistan Bosna Hersek'ten daha güçlü fakat teknolojisi daha az. Neyse. Neyse. Hemen hızlıca rakip alalım. Hemen bir hapşurduk. Hemen bunu başlatıyorum. Savaş cephesi şeyi neyse, alayları yükseltelim hemen hızlıca. Şimdi yeni bir ordu basıp Yunanistan'a girmeyi düşünüyorum. Yunanistan'ın müttefikliği Sırbistan'la. Sırbistan Makedonya'dan geçiş izni isteyebilir. Ve alır da. Veya Romanya'dan girip direkt Karadeniz'den gelir. Ya çok sıkıntı be. Hemen ben bir bunlarla tekrardan bir saldırmalık paktı imzalayayım olmazsa. Diplomasi puanım yok. Zaten onların atması lazım. Bana saldırmalık paktına. Lübnan'ın elinde 18 K'lık bir ordu varmış. Şimdi teknolojileri kaç bunların? 82. 82'lik bir teknolojileri var. O zaman bunların kaç? 83. 18K. Büyük ihtimalle Sırbis ama benim askeri akademim de general akademim diğerlerine göre çok yüksek. Ya çok yüksek dediğim de yani. 3-2. Hemen buradan araştırmaya veriyorum. Yani maksimum araştırıyoruz. Ekonomik patlamaya veremiyorum. Ekonomik patlamaya biriktireceğim. Danışmanımız vefat etmiş. Hemen hızlıca ordu alım maliyetiyle kuşatma etkinliği. Bir şey mi? Ordu alım maliyetini azaltan çok iyi oldu. Çünkü ordu basacaktım.
İran benimle bir saldırmazlık paktı kabul et. Hızlıca yükseltelim azıcık. Hemen generaller için askeri akademiyi maxlıyorum. Hemen paramı hemen şuradan gelelim. 550 askeri akademiye bir daha upgrade'liyorum. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi ordu basıp Yunanistan'ı ele geçirebiliriz. Yunanistan'ı da ele geçirdikten sonra bu videonun da sonuna geliriz. Yani güzel, bol fetihli bir video oldu diyecektim. Ne istiyor? Asgari. Niye abi? Niye istiyorsunuz siz benden bunu? E abi niye istiyorsunuz ki? Niye istiyorsunuz? Allah Allah. İyi hadi verelim bakalım. Ne yapacaklar? Oo. Gözümün önünde Azerbaycan'ı yediler la. Abezya benimle ilişkileri kötüleştiriyor. <laughs> Komik. Komik şey seni ya. Neyse. Askeri akademiyi biraz daha yükseltebiliyorum ama yükseltmeyeceğim çünkü orada olacağım. Bir tane olay mı yükselttim ben cidden sadece? Yuh ya. Neyse. Hemen yeni bir ordu oluştur. 20 kalk bir ordu daha oluşturmayı düşünüyorum. 6, 4, 5, 5. Yani seçtim. Bir 20 kallık daha oluşturabiliyorum. Çok harika. Çok harika. Çok güzel bir cümle oldu. Hemen general atayalım. Bir tane güzel bir general. Bir tane daha güzel bir general. Tamam, burada da güzel bir generalimiz var. Hayır. Hayır, hayır, hayır. İzin vermiyorum. İzin vermiyorum. İzin vermiyorum aga. Aga izin vermiyorum. Bana ne aga? İzin vermiyorum. Yunanistan benim topraklarım diyorum. Aa, Yunanistan benim topraklarım. At şunu.
Aga atamadı ya. Destek falan da vermeyeceğim. Sen şuraya gir. Sen de Atina'ya gir. Tamam. Tamam, şuraya da gidiyorum. Aga bana ne, buralar benim topraklarım aga. Aga buralar benim topraklarım. Bana ne? Git. Git lan topraklarımdan. Odama bak. Beyler bir şey soracağım. Benim ordu nereye gitti? Lan bir şey soracağım. Benim 20 kalk ordu vardı. Nereye gitti o? Heh, burada. Lübnan orayı da ele geçirdi. Tamam. Şu an bütün topraklar ele işgalde. Şimdi barışma... Oo, doğru. Sırbistan topraklarını ele geçirdi. Onlar barıştı. Tamam, şimdi sıra bizde. Onlar zaten Sırbistan'a savaşı ilan etmiş. Romanya. Romanya ne lan? Neyse aldık. 0'a 0 kayıp. <laughs> Arkadaşlar şey yapmışız yani. Boş topraklara girip ele geçirmişiz. Evet, neredeyim? Aa, bütün toprakları alamıyorum. O zaman abicim şuradaki toprakları onlara ver. Ve ben böyle olayım. Ben şu toprakları istiyorum ama. Tamam, burayı da alabilirim. Şuraya şöyle ucundan bir giriş. Tamam. Böyle nasıl abi? Böyle. Bence böyle daha güzel oldu. Altını da alamıyoruz. O fark etmez. Tamam ya. Talepleri uygulattım. Evet. Yunanistan'ı da elimize geçirmiş bulunmaktayız. Yani tamamen değil ama 12 adayı ve Mora Yarımadası'ndan da Nafplion eyaletinde ele geçirmiş olduk. Hemen ordularımızı Ankara'ya çekelim. Hızlıca. Hemen tamamdır. Ankara'ya da çektik ordularımızı. Hemen asimilasyonlarımızı başlatalım. Arkadaşlar benim aldığım inovasyon danışmanlığıydı herhalde. Din dönüştürme işlemlerini azaltıyordu bak. Azaltılmış hali 970 bu kat. War Tactics başarımlarını da evet tamam. Artık bitirelim bunu burada. Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü Age of History 3 serimizin sonuna gelelim arkadaşlar. Bence güzel bir bölüm oldu. Kıbrıs adasını tamamen fethettik. Yunanistan adasının da Yunanistan'ı da tamamen ele geçirdik neredeyse. İkinci bir savaşla ele geçireceğimizi düşünüyorum. Yani bir sonraki bölümde daha bomba şeyler kopabilir. Mesela burada Suriye'nin çok az kalan bir toprakları var. Suriye'nin geri kalan topraklarını yiyebiliriz. Onun dışında Ermenistan'ı biz alabiliriz. Gürcistan'ı, Güney Osetya'yı, Abezya'yı, Yunanistan'ın geri kalan toprakları, Bulgaristan'dır, Makedonya'dır, Arnavutluk'tur topraklarını ele geçirmeyi düşünüyoruz en kısa zamanda. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Yeni videolar için haydi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.